Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül yeni yasama yılı dolayısıyla mecliste verilen resepsiyona katıldı. Gül çiftini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek ve eşi Gülten Çiçek kapıda karşıladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da eşi Emine Erdoğan ile katıldığı resepsiyonda salonda bulunan Cumhurbaşkanı Gül, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ile bir süre sohbet etti. Başbakan Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan resepsiyon salonunda gezerek davetlilerle sohbet etti. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ile sohbet eden Erdoğan, Özel'in eşinin rahatsızlığı dolayısıyla geçmiş olsun dileklerini iletti.